Can Ateş'i kaybettim. Can Ateş nerede? Can Ateş, aha burada mısın? Ne buldun bakayım? Ay! Ay bunlar ne güzel oyuncaklar. Nasıl ses çıkartıyor anneciğim? Bakayım. Hepsi ses mi çıkartıyor yoksa bunların? Wow, ışıkları da yanıyor. Ay! Bak tekerleği nasıl döndü gördün mü? Bakayım anneciğim, o da bir polis arabasıymış. Polis arabasının hem arabası var hem motoru var. Burada da baksana helikopteri var. Kurtarma helikopteri. Gördün mü? Ay bak bu ne? Bu bir timsah galiba. Ay ne oldu? Nereye bastın? Bas bakayım. Ay bak gördün mü, orada düğmesi var. Böyle basıyorsun bak. Böyle. Aşağıya iniyor bu. Sonra bunu takıyorsun. Buraya basınca da kalkıyor. Bak. Kurtarma helikopteri gördün mü? Ay çok güzelmiş. Başka? Başka nasıl oyuncaklar var? Bakayım. Ay burada da küçücük arabalar varmış. Wow, pembe bir yarış arabası mı o? Başka neler var? Burada da tank var. Bak. Burada da tank var. Aa, çok güzelmiş bu arabalar. Bak kırmızı bir araba, arkada da küçücük arabalar var. Can Ateş oyuncakçıya geldi değil mi anneciğim? Wow! Tanka bak. Baksana burada kocaman kumandalı arabalar var. Baksana anneciğim. Wow, kırmızı bir yarış arabası, motorlar. Ne güzel bunlar. Ay nasıl gitti araba? Alalım o arabayı yerden. Yerine koyalım olur mu? Sen mi alacaksın? Hadi al bakalım. Başka ne buldun? Işıkları yanmıyor mu onların? Yanmıyor mu ışıkları anneciğim? Onun ses çıkartıyor. Bak. Gördün mü? O da ses çıkartıyor. Sesli oyuncakları hep buraya koymuşlar galiba. Evet anneciğim. Evet o araba da ona dahil. Sana. Senin arabanın bir değişiği var burada kamyonunun. Sende de var böyle kamyon. Değil mi anneciğim? Evet oğlumun da var böyle kamyonu. Bu birazcık daha büyüğü galiba. Bak burada da polis arabası var. Kamyon, polis kamyonu yapmışlar. Gördün mü? Bak burada da küçücük arabaları var.
O nasılmış? Çıkmıyor mu sesi? Galiba onun pili yok Can Ateş. Pili yok anneciğim herhalde. Wow! Bir sürü araba. Bakayım. Wow! Bir sürü. Baksana sıra sıra dizmişler bunları bir sürü. Ay ay burada da helikopter var. Baksana şu robotları gördün mü? Baksana robotlara. Hareket ediyor mu acaba bu robot? Hareket ediyor mu ki? Bak yanında da bir ejderha var. Ejderhaya bak. Gördün mü? Bak bu galiba ses çıkartıyor. Dur bakalım. Aa, basamadık. Basamadım anneciğim ben. Basamadım, bilemedim basmasını. Evet, bunların pili yok. Düğmelerine basıyorum ama pilleri yok galiba, çalışmıyorlar. Evet, gel bakalım burada ne varmış. Aa, trene bak. Treni gördün mü? Treni gördün mü? Bak burada da bir yarış pisti var. Yarış pistini gördün mü? Bak burada da var bir sürü yarış pisti. Bak bir sürü. Kocaman bak. Gördün mü anneciğim? Aa, çok güzel bunlar. Bu neymiş? Bak bu da trenin pistiymiş. Gördün mü? Tren pisti yapmışlar buraya da. Başka neler varmış? Ay burada da neler? Nörfler mi var? Burada da nörfler var sıra sıra. Hangisi? Evet anneciğim ama sen onları daha kullanamazsın. Ay maske yapmışlar. Gördün mü? Maske koymuşlar tabancanın yanına. Ay çok güzelmiş. Kocamanmış, şunlara bak. Aa evet, o bir drone. Bak bu da küçük drone. Bu da büyük drone. Kocaman bir drone koymuşlar buraya. Gördün mü? Nereye gidiyoruz? Oraya mı bakalım? Hadi gel biraz da oraya bakalım. Vay, Can Ateş iş makinesi gördü burada. Kamyonlar var. Baksana anneciğim. Bak gördün mü neler var? Evet bak burada adamlar var. Gördün mü? İş makinesini kullanıyormuş bu adamlar. Gördün mü anneciğim? Nereye? Ne taraf? Hangisini beğendin? Aa bunlar ne? Aa evet ama bu küçücük. Bu senin için biraz küçük. Bizim evimizde var ondan. Vay, burada da akülü arabalar var. Anneciğim ne buldun? Neymiş o bakayım?
Ay yavrusu da mı var?
Bakayım neymiş o?
Oo.
Aslan mı bu? Ay aslana bak. Yan bakayım. Bakayım ne aldı? Bakabilir miyim? Tamam babana ver parasını ödesin ama. Babana ver parasını ödesin.
Parasını ödeyelim ondan sonra.
Parasını ödeyelim, parasını.
Gel parasını ödeyelim oyuncağa.
Vermezler bize. Parasını ödeyelim ondan sonra.
Yoksa oynayamazsın, gel. Bakayım anneciğim. Ne aldın? Ay tır aldı. Bakayım. Ay üstünde ekskavatör var. Tırı da var. Hii, çok güzelmiş anneciğim. Oradan mı çıkıyor? Hii, benim oğlum oyuncakçıdan ne aldı ya? Sür bakalım, sür. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Çok güzelmiş anneciğim oyuncağım. Bayıldım. Evet.
Anne.
Ha, efendim. Ay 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 kaza yapacak şimdi. Dur bakalım. Dur bakalım, dur. Şimdi kaza yapacak kamyon. Geç bakalım, geç, sür kamyonu, sür. Düdüt. Düdüt. Tır iniyor kamyondan, tır iniyor. Aa çok güzel anneciğim ya. Kamyonuna bayıldım. O da mı inecek? O da iniyor. İndir bakalım, indir. Aa çok güzel, sarı mı? Sarı renk, bayıldım. Sen de beğendin mi oyuncağını? Beğendin mi anneciğim?